Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Alemleri terbiye eden Rabbimize hamd, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz'e selam olsun. Değerli dostlar, Recep ayından itibaren sürekli ettiğimiz bir dua var. Efendimiz'den öğrendik bir duayı. Ya Rabbi, Recep'i ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına eriştir. Bize bir kere daha Ramazan fırsatını veren, bize arınma fırsatı veren Allah'a ne kadar şükretsek az gelir. Rabbim kıymet bilenlerden eylesin. İnşallah bu kıymeti konuşacağız. Kıymetli Mustafa Hocam'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hocam. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Elhamdülillah. Çok şükür. Hocam şöyle yapalım mı? Ramazan'ı nasıl değerlendirelimden önce Ramazan'ı neden değerlendirelim diyelim mi? Yani Ramazan'a neden ihtiyacımız var? Bize neler kazandıracak ve bizden neler alacak, neleri kurtaracak bizden diyelim mi?
Allah razı olsun hocam. Şimdi Ramazan Müslümanın hayatındaki yerine ki biz hazırlık yapalım. Aslında oraya bir bakalım. Müslümanın hayatında önemli olan şeylere Müslüman hazırlık yapar. Veya insan kendi hayatında önem gördüğü, değer verdiği şeylere hazırlık yapar.
Önemi oranında bir hazırlık yapar.
Tabii önemi oranda hazırlık yapar. Yani bir insan düşünün, evine misafir gelecek. Eğer ki bu sıradan gördüğü veyahut da çok önemsemediği bir misafirse, bu evin odasının hazırlanmasından tutun da kendi üzerindeki elbiseye, mutfaktaki yemeğe, çaya, ikramlara varıncaya kadar, kapıda karşılamaya, kapıda uğurlamaya veyahut da asansörde karşılama, kapıda girişte karşılamaya varıncaya kadar her şeyin formatı değişiyor. Önem neticesinde, önemine binaen. Bizim Ramazan'la alakalı olaya baktığımızda, Ramazan-ı Şerif bizim açımızdan nedir? Bir Müslümanın hayatında neyi ifade ediyor ona baktığımızda, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen mesela bir sahabenin, Ya Resulallah, şehit olmuş bir kardeşimi rüyamda gördüm. Şehit olmamış başka bir kardeşimi de rüyamda gördüm. Ama şehit olmayan kişinin makamının ondan daha üstün olduğunu görünce şaşırdım. Ya Resulallah, bunun hikmeti nedir diye sordum diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona cevaben, dikkat et, belki o bir Ramazan fazla yaşamıştır ondan diyor.
Elbette ki bu şehidin derecesini düşürmek babından değildir. Fakat Ramazan'ın insana nasıl bir sıçrama yaptırdığını, Müslümanı nereden nereye taşıdığını, onun hayatını nasıl şekillendirdiğini anlama noktasında bize bir ipucu vermektedir. Onun için her bir Ramazan, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin girişte söylediğiniz o mübarek duanın, yani Ya Rabbi bizi Ramazan'a ulaştır diye bir kaygı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kaygıyı taşıyor. Yani Ya Rabbi bunu mübarek kıl ama bizi Ramazan'a ulaştır. Çünkü o Ramazan'a ulaşmanın neticesinde bir şey elde edilecek. Mümin için bir dönüm noktası olacak. Bir yıl boyunca beklediği bir fırsat elde etmiş olacak. Bunun için bizim Ramazan'a kesinlikle hazırlık yapmamız gerekiyor. Mümin olarak zihnen, bedenen, mesela bazı insanların yıl içerisinde tamamen oruç tutmak gibi bir durumu olmayabiliyor. Ama Recep ve Şaban ayı gelince en azından Ramazan ayında 30 gün birdenbire peş peşe tutacağımız oruç için hazırlık yapmış oluyoruz. Ya bedeni bir hazırlık oluyor. Psikolojik olarak da bir müminin Ramazan ayının tamamı başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olma, o anı değerlendirebilmek için her kareyi zapt etme adına bir hazırlık, dört başı mamur bir hazırlık yapması gerekiyor. Herhangi bir yerde çalışıyorsa, devlet memuruysa izin alması, ona göre hazırlık yapması, son 10 gün itikafa girecekse ona göre evini ayarlaması, kendi pozisyonuna göre ayarlaması vesaire. Yani böyle rastgele Ramazan'a girdik havası oluşmaması gerekiyor ki bir Müslümanın o Allah'ın ikramından Ramazan ayındaki, yani hepimizin bildiği mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği cennet kapıları açılıyor. Cehennem kapatılıyor. Şeytanlar zincire vuruluyor. Yani özel bir durum söz konusu. Yer gök, bütün kainat, hatta kainatın, mevcut kainatın ötesindeki alemle alakalı olaylar gerçekleşiyor. Dolayısıyla her şey hazırlık yaparken cehennem kapanıyor, cennet açılıyor, şeytanlar zincire vuruluyor. Her tarafta bir hazırlık varken ve bu hazırlığın hepsi müminin oruç tutması için. Bir insanın bu kadar hazırlığın neticesinde lay lay lom böyle çantasını alıp gitmesi, oruca girmesi elbette ki bir nasipsizlik olacaktır yani.
Yani Allah Ramazan'ı bize hazırlamış.
Eyvallah.
Şimdi Ramazan'ın ilk günlerindeyiz hocam. Ramazan'ı nasıl karşılayalım la devam edelim. Şöyle ki nasıl bir psikolojik ön hazırlığımız olsun ki o misafiri, bu kutlu misafiri layıkıyla ağırlamış olalım. Başından nasıl kendimizi zihinsel olarak ayarlayalım diyelim.
Hocam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan hilalini gördüğü zaman hilale hitaben şöyle sesleniyor. Rabbi ve Rabbukallah. Yani benim de senin de Rabbin Allah'tır diyor. Yani bu ifadeye baktığımız zaman o kadar müthiş şeyler içeriyor ki kulun kainatla birleşmesi demek bu. Yani zerreden küreye tüm varlığın Rabbimiz Allah'tır diye haykırmasıdır bu. Yani gökte hilale, yerde Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem hükmeden otoritenin aynı olduğunun göstergesi. Kainatın güneşin dönüşünü, ayın hareketlerini belirleyen güç senin yeme içme gücünü de belirliyor.
Ne büyük bir sistemin parçasıyız değil mi?
Yani sen hangi sistemin içerisinde yer işgal ettiğini, nasıl bir mükemmel nimete mazhar olduğunu, nasıl bir muhatap alınmışlıkla karşı karşıya kaldığını burada hissedebiliyorsun. Yani göğe hükmeden ile yere hükmeden aynı olduğunu sen haykırıyorsun. Nasıl ki aya hükmeden, güneşe hükmeden, gezegenlere hükmeden, güne, gündüze, geceye hükmeden bana da hükmediyor. Ye diyor, yiyorum. Tut diyor, tutuyorum. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada kendisini o kainatın sisteminin içerisinde bir yere oturtturması, senin de benim de Rabbim Allah'tır demesi, sen de aynı emirle hareket ediyorsun, ben de aynı emirle hareket ediyorum demesi, kulun Ramazan'a tevhid sözüyle başlaması demektir yani. Her şeyin varlığının bir olduğunu ve tevhidle başlamış oluyor. Mesela biz Ramazan'a nasıl başlayacağız? Bu ruh halimizi düşündüğümüzde mesela başkaları ciddi alışverişler yapıyor. İşte Ramazan paketleri hazırlıyor, Ramazan indirimleri yapıyor, Ramazan bindirimleri yapıyor.
Orucun süresini hesaplıyor.
Bir şeyler yapıyor. Bazıları her türlü alavere dalavere çeviriyor. Yine teravihle alakalı problemler, propagandalar, sıkıntılar. Az oruç tuttuk, çok oruç tuttuk. Fecirdi, imsaktı, iftardı, erkendi, geçti, saatle, şunla bunla falan. Keşmekeş bir kargaşanın içerisinde tatlıya, böreğe, yemeğe, ete, kebaba kendini hazırlıyor. Ama biz neye hazırlayacağız diye baktığımızda biz kendimizi yerin ve göğün sahibi olan Allah'ın kurduğu sistemin içerisinde o zincirin bir halkası olarak sisteme dahil olmaya hazırlamamız gerekiyor. Elbette ki Ramazan mesela buradan şu da anlaşılmaması gerekiyor. Yani Ramazan ayı girdiği zaman insanlar yemeden içmeden kesilecek diye bir şey yok. Ramazan cömertlik ayıdır ve ona yakışan da cömertliktir yani. Sofralarımız elbette ki bereketlenecek. Elbette ki normal zamanda yiyip içtiklerimizden daha güzel şeyler, daha bol şeyler oluyor. En fakirin evinde bile güzel şeyler oluyor.
Bu Ramazan'ın bereketi, onun cömertliği. Ama bir Müslümanın düşünün ki orucu gündüz uykuya tutturması, iftarda sofra kaygısı gütmesi, sahura kadar yatmayıp <laughs> sürekli kendisini, karnını doldurması, yani bu Ramazan'ın ruhuyla, Ramazan için hazırlıkla, bu arkadaş Ramazan'ı yanlış anlamış yani. O kiler için bir hazırlık yapmış. Kendisi için bir hazırlık yapmamış yani.
Muhtemelen de yanlış hazırlandığı için de yanlış ağırlayacaktır ve bu bahsettiğiniz fırsatı da değerlendiremeyecektir. Cehennemden azat olma, o sistemin parçası olma fırsatlarını da kaçıracaktır yani. Hazırlık çok önemli bu manada.
Hani şans diye bir şey yoktur hocam. Kısmet hazır beyinlere doğar. Sen hazırsan ikramı ve imkanı elde edersin. Eğer hazır değilsen etrafından uçuşan birçok fırsatı, imkanı, nimeti görmezden gelirsin, göremezsin yani. Dolayısıyla sen varsın diye her şey sana gelmez. Sen hazırsan sana gelir. Sen hazırlık içerisindeysen. Bir mümin mesela yıllarca dua eder. O duanın neticesinde Allah Azze ve Celle onun hemen istediği zaman vermeyebilir. Zaten Efendimiz Aleyhisselam kul acele etmediği müddetçe duası kabul olur diyor. Sahabe diyor ya Resulallah acele etmek ne demektir? İstedim ama olmadı demektir diyor yani. Halbuki olacağının vaktini belirleyen Allah'tır. Sen ona bırakacaksın. Bir gün olacak ve Allah dileyecek. O dilediği saatte seni adreste bulursa ikram sana gelecek. Ama sen adreste değilsen gelecek, seni evde bulamayacaklar. Dolayısıyla hazırlık yapıp sipariş veriyorsun. Gelmesi için bekliyorsun. Geliyor, evde yoksun. Geç kaldı diye sinirleniyorsun. Veyahut da o esnada farklı meşguliyetlerin içerisinde uğraşıyorsun. Esas ciddiyeti unutmuşsun. Çok önemli bir telefon bekliyorsun. Telefonun başında beklemen gerekir. Ama çok önemli bir telefon beklediğin halde sen bırakmışsın telefonu dışarıda keyfine bakıyorsun. Geldi, arandı, ısrar etti, birkaç tekrar etti ama sana ulaşılamadı. Ramazana hazırlık noktasında hocam bir de şöyle bir şey söyleyerek vaktimizi de imkan ölçüsünde değerlendirelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan ayı girdiği zaman esen rüzgardan daha cömertti diyor sahabe efendilerimiz. İçerisine gireceğimiz ayın sahibi o kadar cömert oluyor ki bu Ramazan ayında o kadar cömert oluyor ki kul sadece bir adım atsa, yönelse onu affedeceğini söylüyor. Yani sen müthiş bir cömertliğin içerisine gireceksin. Bu ayın içerisine girdiğinde nasıl bir cömertlikle karşılaşacağının farkında olarak istemelisin. Yani sınırsız bir isteğin içerisine girmen gerekiyor. Her şeyi iste. Çünkü istediğin makamın sınırı yok. Acziyeti yok.
Ne istersen. Dolayısıyla bu yaşa kadar diyelim ki günah işledin. Defterini tamamen kara bir şekilde doldurdun. Öyle bir aya giriyorsun ki, öyle bir ayın sahibiyle karşı karşıya kalacaksın ki o defterin tamamını bembeyaz edebilecek kudrete sahip. Böyle bir cömertliğe sahip. Bizim bu istikrarla, bu havayla Ramazan'a girmemiz ve onu karşılamamız gerekiyor. Diğer bir yönden baktığımızda Ramazan özgürleşmek için ve Ramazan'a özgür olmak için girmemiz gerekiyor. Yani tüm istek ve arzulara direnç göstermek adına bir tek Allah'a boyun eğip kulluğun ona yapılması gerektiği noktasında, yani isteklerinden, arzularından, hepsinden vazgeçebilmeyi öğrenerek, yani normal zamanda yiyorsun, içiyorsun, zamanı var, sınırları var. Kendine boyun eğmekten vazgeçiyorsun. Herhangi bir şey yapacağın zaman ben oruçluyum ruh haliyle mücadele ediyorsun. Ve şunu da söyleyerek ben cümlelerimi tamamlamış olayım. Cebrail Aleyhisselam bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve diyor ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ne kadar yaşarsan yaşa bir gün öleceksin. Dilediğini sev, bir gün ayrılacaksın. Ne yaparsan yap karşılığını göreceksin. Şunu iyi bil ki kulun şerefi gece namazındadır. İzzeti ise insanlardan bir şey istememektir buyuruyor. Nasıl ki her şeyin bir vakti varsa bitecekse Ramazan ayının da bir vakti var. Geldiği gibi gidecek. Bir ayı var, geldiği gibi gidecek. Kim iyi ağırlarsa, kim iyi muamele ederse o da cömert davranacak. Ama kim de geldiğinden habersiz davranırsa o da ondan habersiz olacak.
Eyvallah hocam. Şu özgürlükle ilgili enteresan bir şey dediniz hocam. Burayı tekrar etmek istiyorum da. Sanıldığının aksine bir şeye ulaşabilme değil de ondan vazgeçebilme özgürlük diyorsunuz yani.
Şimdi hocam insanlar her şeyin tersinden propagandasını yapıyorlar. Allah'a kulluğu kölelik olarak nitelendiriyorlar. Ama kendi heva ve heveslerinin her istediğini yapmayı, onun kölesi olmayı da hürriyet zannediyorlar. Bize tam tersi diyoruz. Allah'tan başka bütün istek ve arzuların mercilerini reddedip bir tek Allah'ın istek ve arzularına boyun eğmeyi esas kulluk, esas özgürlük olarak görüyoruz. Çünkü Allah kitabında zaten buyuruyor. Bir tek efendisi olan mı rahat eder? Birden fazla efendileri olan mı rahat eder diyor. Biz bir tek efendimizin olduğunu kabulleniyoruz. Tek bir sahibimizin olduğunu ve ona boyun eğiyoruz. Gerisini de reddederek hürriyete ve özgürlüğe kavuştuğumuza inanıyoruz.
Halis hürriyet hakka köleliktir diyorsunuz.
Aynen öyle hocam. Teşekkür ediyorum.
Sağlık hocam, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Değerli dostlar, bugünkü programımızın sonuna geldik. Rabbim oruçlarımızı, ibadetlerimizi ve hazırlığımızı mübarek eylesin inşallah.